Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Şu an saat 6-6.30 civarı, ineklerin sağımı başladı. Ben de şu an dışarıdaki düvelere yem vereceğim. Öncelikle yerdeki silajları önlerine atmam lazım. Ardından da toplamda 4 kova bir yem vereceğim. Şimdi önlerine biraz silaj attım. Burası bizim yem odamız. Buradan şimdi 4 kova besi yemi vereceğim. Ardından da karmalara da 2 kova vereceğim. Ama önce onlara da birazcık silaj taşımam lazım. Normalde bu ipleri kamera karşısında çok fazla açamıyorum ama bu sefer şans benden yana. Şimdi burası bitti. Birazcık boğalara silaj taşımamız lazım. Boğaların önlerinde bir şey kalmamış. Bu arada sizlere yemi göstereyim arkadaşlar. Yem bitti yani. Sabah akşam günde 2 defa veriyoruz bunu. Günde 2 çuval böyle hayvanların besi yemi gidiyor. İçeride de yaklaşık bir 4-5 çuval harcıyoruz. Yemin maliyeti de aşağı yukarı 120 TL civarında oldu. Yani artık ne yapacağız bilmiyoruz. Sağımdan çıkan hayvanlar da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Onlar da direkt çıkar çıkmaz silajlarını yiyorlar. Koyunlara şimdi biraz arpa ile birazcık hazır süt yemi vereceğiz. Bunu da Hem yemini vermişken silajda veririz. Bu arada yeni kuzularımız oldu arkadaşlar. Sayıları herhalde bir 20'ye geçti. Onların orada ışık var. Biraz daha iyi çekim yaparız. Değil mi oğlum? Anca bir yerden
Sen kovaları al, ahır içine koy Necip Can. Dökerler onu.
Gel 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 gel. Bunları saklayalım <laughs> yoksa olmayacak. Gel. Bunu da bir yerine saklayacağım. Vallahi yoruldum ha. Evet, saat şu an 9-9.30 civarı. İşleri falan bitirdik. Şimdi ben sağımdan sonra bildiğiniz gibi hayvanlar etrafı pisletiyorlar. Birazcık temizlik yapacağım. Ardından da buzağlarımıza süt vereceğiz. İçeriği düzenlemeye bitirdim. Şu an dışarı geldim yapabileceğim bir iş var mı diye. Hayvanların önlerine atacağım birazdan. Artık tarlaları ekmeği de bitirdiğimiz için aslında çok fazla iş kalmadı. Her gün birbirini tekrar eden işler. Birazdan dolaşacağım çiftlikte yapabileceğim bir şey var mı diye. Onun dışında saat 3-3.30 gibi yem karmayı planlıyorum. Daha sonra hayvanlara bir mıknatıs yutturmak istiyoruz. Babam uzun zamandır istiyordu. Bu işi hallederiz herhalde. Bakalım. Şimdi birazcık dolaşalım. Bu arada sizlere ekim yaptığımız mivzeri de göstereyim. H ünlü marka. Geçen sene de göstermiştim, belki hatırlarsınız. Bu sene de bu mivzerle ekim yaptık. 18 sıralı bir makine. Gördüğünüz gibi buradaki gübre hortumlarını çıkarttık. Bunları temizledik. Çünkü eğer beklerse taşlanma yapıyor. İlerleyen senelerde de taşlanma yapıp gübrelerin akmasını engellememesi için ekim bittikten sonra direkt onun temizliklerine başladık. Evet, yeni yaptığımız ahıra geldik. Bu samanlığın yerine aslında bir nevi samanlık gibi oldu. Hemen kapıyı açmadan şuradan geçelim.
Bu şekilde bir ahır yaptık. Buraya bir 50 başlık koyun düşünüyoruz. Şu an için boş duruyor. Belki ilerleyen zamanlarda çok fazla samanımız çıkarsa belki samanlık olarak da kullanabiliriz. Aslında şu anda traktörler için bir garaj olarak kullanılabilir durumda. Artık yavaş yavaş hayvanların silajlarını hazırlamaya başlayabiliriz. Evet, şimdi kantarımızı açalım. Kaç kilogram verdiğimizi buradan kontrol ediyoruz. Burada bizim otlarımız ve samanlarımız var. Şu an yeteri kadar otum var. Otlarımız genelde yan taraftaki samanlıkta duruyor. Ama şu an karşıya gidip ot almayacağım. Normalde 2 ot, 2 de saman koyuyoruz. Yonca olsaydı şu an hazırda yonca da koyacaktım ama şu an hazırda yonca yok gördüğüm kadarıyla. O yüzden 2 ot, 2 tane de saman koyacağım. Şimdi hazırlayalım önce. Ardından da üzerine 2 kepçe de silaj koyacağız. Ufak bir talihsizlikle başladık. Normalde yem karmaya yarım çuval arpa koyuyoruz fakat şu an burada arpa yok. O yüzden yem karmanın içerisine arpa falan koymayacağım. Amcam normalde sodayı hemen samanlara attıktan sonra koymamız gerektiğini söylüyor da ben bunu aslında çok fazla istemiyorum çünkü sodayı koyduğum zaman burada onu tutacak bir şey olmadığını düşünüyorum. O yüzden dağılıyor gibi hissediyorum aslında. O yüzden ben genelde silajı attıktan sonra sodayı koyuyorum. Evet, kepçemize de emektarımıza da geldik. Hemen geçelim.
Isınsın birazcık. Böyle 1-2 dakika bekleyeceğim. Silajımızı döktük. Şöyle. Kaç kilogram olduğuna bakalım önce. 540 kilogram. Yeterli. Zaten 2 defa karacağız. Öncelikle birazcık soda alalım. Şimdi artık her şey tamam. Birkaç dakika karışmasını bekleyeceğim. Ardından direkt dökmeye geçeceğim.
Şimdi hayvanların silajlarını verdik. Şu an kilitleyeceğiz hayvanları. Ardından da mıknatıs yutturmaya başlayacağız. Şu elimde gördüğünüz mıknatıslar. Bunlar bizim eski kullandığımız mıknatıslardı. Ama bunlardan çok fazla randıman alamadık. Çünkü dışındaki plastik çekimini engelliyor aslında bir nevi. Şimdi kullanacağımız aparat da bu şekilde böyle esneyebilen bir aparat. Cihan da geldi. Şimdi bunları bir yemleyelim. Ardından da hayvanlar kilitlensin.
Yani şu anda koruyucu bir hekimlik yapacağız. Daha ucuzdur normal bir hekimlikten. Ufacık bir mıknatıs. Şu mıknatıslar bir tane hayvanın evet hayatını kurtarabilir. Daha önce öyle kötü bir anılarımız var.
Başımıza geldi.
İneklerimizde mıknatıs yoktu. Kalbine saplandı tel parçaları. 3 tane tel parçası kalbine saplandı. Ama bunlar bir koruyucu hekimlik. Tedavi hekimlik daha zordur her zaman. Yani koruyucu her zaman basittir. Mesela uzmanlar bize diyorlar bir tane maske takın. Bir maske 1 lira ama korona yakalandır mı maalesef kötü sonuçları ve acıları var. Üzüntüleri var.
Aynen öyle. Şimdi biz ne olur ne olmaz diye tedbirimizi alalım. Eğer olursa da mecburen veteriner hekime başvuracağız. Şimdi Cihan kitlesin hayvanları. Bu mesela kilitlenmemiş daha.
Kaç tane var sende? 5, 10 tane var bende. Oha.
Bayağı var.
Çokmuş onlar.
Yeterli olur.
Şu 49'dan itibaren.
Arkadaşlar mıknatısı böyle koyuyoruz içine. Göster abi. Ondan sonra arkasına iptirince
Direkt hayvanın midesine doğru gidiyor.
boğazından midesine gidiyor hayvanın.
Şimdi bizim önce hayvanı yakalamamız lazım. Babam.
Ver ben tutayım.
Yok sen ben tuttum. Haydi kafa her zaman. Kafa her zaman düz olacak. Olacak da bir dakika şimdi. Bayağı bir direniyor bize.
Ağız dolu hayvanın, dur bekle. Yesin hayvan.
Haydi. Yanda.
Dolu hayvanın o zaman.
Bu yutamayacak.
Gitti. Hadi kızım geçmiş olsun.
Bu hazır.
Birinci mıknatıs bitti. Evet, kulak numarası 14 ile bitiyor. Bu da ufak inekleri emdiği için ve hala da vazgeçmedi inekleri emmekten. O da öyle bir.
Göster abi ağzını hayvanın.
Yuttu mu acaba? Evet. Afiyet olsun.
Bu da tamam. Kulak numarası 70. Bu da tamam. 18. Bunu yutturduk.
Boyun her zaman düz olması gerekiyor. Yuttururken zarar vermek için.
Dursa. Gel.
Boyun her zaman düz olsun. Yuttu.
Afiyet olsun.
Nedir onun kulak numarasını görelim. 99.
Şimdi çek bu.
Gitmedi galiba. Bu neymiş? Haydi bunu yuttur.
Gel. Gel. Getirsene.
Hadi.
Versene. Niye vereyim abi?
Mıknatısı.
Aç ağzını. Açtım. Haydi. Dur dur.
Evet. İşimiz bitti.
Evet, bir koruyucu hekimlik yine yaptık. İnşallah Cenab-ı Allah hiç kimseye böyle zayiat verdirmesin. Yani çünkü hayvanın dili var. Hiç yani derdini anlatamıyor normal bir insan gibi. Karnım ağrıyor, yok başım ağrıyor. Ve tahminler üzerine yürüterek ya biz de hastalığı çözmeye çalışıyoruz. Ama bu koruyucu bir hekimlik. Herkesin de koruyucu bir maskeyle yani kendini koronadan korumasını isterim. İyi günler.
TikTok abone ol. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiş. Ben çekerken gerçekten eğlendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için açıklamaya bir kanal daha bırakacağım. Benim ikinci kanalım. Şu an 50-55 civarında bir abone olması lazım. O kanalda abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.